Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir A V M sahnesi arkadaşlar. İşte Afra Saraçoğlu'nun çocuklarla kamera arkası eğlendiği işte o görüntü, palyaço elbisesiyle çocuklarla eğleniyor arkadaşlar. Kamera arkası görüntüler arkadaşlar A V M'den yayınlandı. O görüntüleri de sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız tüm gelişmeleriyle yorumlarda yazabilirsiniz. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorumlarda kendi yorumlarınızı belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Güzel paylaşımlarımız gelecek. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.